Allah tarlaya geldik. Eniştem buradaymış. Şimdi su sulayacak. Şey, su sulamaya tankere su dolduracak. Şimdi şeyi çalıştıracak. Bak. Enişte ne diyor?
Motora su katacağım.
Ha, o suyunu çekiyorum hemen.
Tabii su katmadan olmuyor.
Suyunu hemen çekiyorum aşağı.
Hemen çeker, evet.
Bizimki çekmiyor ya.
Çekmiyor mu?
Vallahi bizimki çekmiyor herhalde. Ben gelip çalıştırıyorum direkt.
Ha, bu çeker. Burası suyu, suyu katıyoruz buraya.
He, orası dolması lazım çekmez için.
Tabii bura dolacak. Dolmazsa çekmez.
Direkt daya ağzına onu.
Aha. Burayı dolduracağız. Hemen hemen beş litre alır bura.
Evet.
Gördün mü? Tam beş litre.
Vallahi tam geldi ha.
Aha. Ondan sonra benzinini açacağız. Motoru açıkmış. Cikle yapıp hadi oğlum.
Motor ayağınla. Ha. Şu bordan öyle gidiyor ona. Çıkabilirsem.
Daha çekmez, çekmez.
Ha?
Çekmez, çeker şimdi.
Tamam. Sen ne zaman yaptın bu sistem bura?
Ne yapayım? Buraya bayağı oldu.
Geçen sene mi?
Ha, tankeri beş yüz lira.
Tankeri ha yeni almışsın duydum.
Evet.
Sıfır aldın herhalde bunu.
Bravo. Ya hem milletin işi görülüyor.
İyi bakalım. Tabii canım ya.
Hem ben günlük günlük iki tanker bin lira.
İşine yarar yani. E, güzel, güzel para.
Bin lira dün aldık. Bin lira şimdi iki bin. İyi değil mi?
Ee, nerelere gidiyorsun şimdi sulama?
Bura hemen. Nermin ablan oraya git.
Ha, hemen yakın bir yere gidecek herhalde.
Şeyin tarlanın öbür tarafı.
Ha.
Bildin mi? Kabakların öbür tarafı.
Şey,
Nermin'in orada.
Nermin'in mi ora?
Ha.
Vallahi hiç bilmiyorum ki ben onlar kime ait ya. Tarlayı biliyorum da. Öyle.
Şimdi çeker.
Suyu biraz yukarı olduğundan şöyle herhalde zor çekiyor. Çekti vallahi. Bayağı da tanzikli akıtıyor.
Buz gibi değil mi?
Buz gibi canım. Bu kaç ton ya?
Günlük ha?
Kaç ton bu?
Üç tonluk.
üç ton mu?
Ha, elli tane zeytin suluyor.
İyi güzel.
Her gün iki tanker hizmet yaparız. Günlük. Üç, üç tanker olursa olmaz.
Günlük her gün tanker hizmetini sağlıyorsun sen.
Ha, evet. Şöyle ön tarafa gidelim. Motoru da görsünler. Her, her gün iki tanker.
Her gün iki tanker sulama şeyin var yani.
Var, evet.
Tamam.
Bir tankeri beş yüz lira.
Tankeri beş yüz lira.
Aha.
Çekti vallahi. Bayağı da tanzikli akıtıyor.
Buz gibi değil mi?
Buz gibi canım. Evet arkadaşlar, sulamak isteyen ulaşabilir. Eniştem olur kendisi. Kesinlikle yan düzmek yok zaten. Bizde yapılacak dedi mi yapılır.
Tabii. Ne dediysek o.
Aynen öyle.
Tankerimiz yeni, yolda gomaz. yedi yirmi dört hizmet.
Allah iyi, güzel.
İyi değil mi?
Güzel canım. İyiyse. İyi bakalım.
Evet.
Ne yapacaksın enişte? Olacak gari. İyi. Bir defa mı yapıyor? Ha, Nermin'e de mı? Ha. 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 İyi iyi enişte. Baksana güneş battı nasıl olsa serinliğiyle olur. İyi iyi enişte. İş buldun mu kaçırma hadi. Oğlum. Salatalıkların dibine elleyemedim ya. Çap, iki çapa vurdum da elleyemedim. Sadece bazı yerlerine hani gübre işlesin diye şey yaptım.
Ha, otun altını çapalamışsın yani, belli zaten.
Ya oğlancım korkuyorum bezi börtelir diye.
İyi, elleme boşver ya.
Ondan ellemeyeceğim.
Olduğu kadar canım. On, şey canlı teli yattın ya, değer mi?
Aslında temiz daha iyi.
Geçen de babam orada otları avralarken işte öyle temizleyem diye kuyruklu sokmuş akrep.
Aynen vallahi
Ondan beri korkuluyor yani oradan.
çok kötüydü ya. iki üç gün normalde
iki üç gün kendine gelememiş. Böyle bayağı büyükmüş.
normalde Recep'i hani incitmiyordu fazla. Hani belli acısını bu kadar bilmiyordum diyor ama iki üç gün kıvrandı.
Bir su içiyordu geçiyordu hemen de.
Çok kötü oldu. O yüzden ben beni zaten çok incidir.
Sok, sokan kuyrukluyu görmüş mü?
E, öldürüp getirdi. Öldürdü. Ertesi gün ben geldim suya.
Bu otları şuraya koymuş, o toplarken sokmuş zaten. Ben de niye dedim benim hani e, yaptığım otları şey yaptı, topladı. Ben de şöyle kucağıma alacaktım, bir baktım bir tane daha kocaman. Tahminim eşliymiş onlar, iki tane. Yani bir gün önce babam e, hem soktu hem öldürdü. Ertesi gün de beni sokacakmış o. Bereket, ben şöyle hemen aldım attım, aldım attıydım. Altındaymış.
Ot gördüm dayanamıyor, hemen delleniyor. Vallahi koparmaya başlıyor.
Vallahi korkuyorum hani. Şu taşı, bak şu taşın altında.
İnekler yiyecek ya. Nerede ot görse bunu inekler ne güzel yer diyor.
Vallahi öyle diyorum oğlum da korka korka. Bak bu taşın altında bir şey vardır diye düşünüyorum.
Niye kaldırıyorsun o zaman?
Yok daha bir şeyler görünüyor ama.
Karınca mı? Yok karınca değil.
Karınca var, başka böcekler de var.
Başka böcek var.
Boş ver, elleme hadi. Yürü. <laughs> Şu otlarımızı alalım. Bir de bamyalarımı toplayayım. Akşam varınca. Bunu ineklere vermeyeyim oğlum. Bir de bamyalarımızı alalım. Gel. O salatalığı almıyorum ben. Sularken alırsın.
Tamam.
Kabakların içinin otunu elleme işimiz arkadaşlar bizim. Ee,
Kabaklara zarar vermeyelim diye.
hem zarar vermeyelim. Kıpırdattığımız zaman iyi olmaz kolunu. Yani kol denir buna.
Onlar kök, kollarından kök salıyor zaten yere falan. Bakın şu şeylerden bağlanıyor direkt.
Aynen. Bir de
Şunlar falan mesela ota bağlanmış bu direkt. Şöyle bağlanıyor her yere bunlar.
aynen, bir de şeyden dolayı. Ha, kabaklara kölge yapıyor. Tamam sıkabilir ama eğer ki hani arasını alırsak
Ha bir de gün yanığı fazla olmasın diye yani.
evet gün yanığı olur. He, üstü böyle açık sarı olur ama
Onun içi öyle iyi güzel olmaz o tarafının.
aynen böyle kölgede eren yani kızaran kabak içi böyle dolgu güzeldir, olgundur, kıpkırmızıdır, daha güzeldir. O yüzden. Hani o yüzden ellemiyoruz yani. Bak mesela şunlar şunlar mesela bak e, kölgesi olmazsa biz üzerine ot atarız. Veya üstü
Bakın şurada kendisi yapraklarıyla gölge oluyor zaten buna.
Aha, bak şurası bak hemen şurası azıcık kızarmış. Bak burası güneş görüyor ya, bak geri yerinde var mı oğlum? Bak göstereyim size.
Ha, aynen.
Bak bu gün yanı. Gördünüz mü?
Orası işte güneş gördüğü için hemen olgunlaşmaya çalışıyor. Öyle kalıyor mesela. Ama diğer yerleri hala yeşil mesela.
Aynen. Aynen.
Oralar hala büyüyor.
Ondan dolayı kabağın içindeki otu ellememeyi tercih ediyoruz biz.
Bak yeşil böcek var burada.
Ya böcek annem o. <laughs> Ben böcek diyordum de, demiyordum desen de niye söylemeyeceksin diyor. Adı osuruklu böcek onun diyor. Kokuyor, çok kötü kokan bir böcek. Bunlara hiç ilaç atılmadı ya. Doğal ilaç yapalım atalım bakalım.
Bamyalarımı alayım. Daha küçük, daha küçük.
Bamyalar da topladı herhalde babam.
Bu da bamyanın yemeğini seviyor. Az da olsa akşam pişiriverip yesin.
Var mı öyle küçücük ağzımızda atıveralım bir tane.
Küçücük mü? Al. Elim çamurlu ama. Değil mi? Topraktan geldik oğlum, toprağa gideceğiz. O yüzden toprak güzeldir. Her şeyi temizler.
Ağzımda kayı kayı yürüyor bak.
Ay çok güzel oluyor annem. Ben çok seviyorum. Yanına bir
Sanki böyle aloe vera var ya. Aloe vera'nın içini yiyormuşsun gibi değil mi? Böyle kayıyor ağzın.
ya işte bak bu da çok faydalı. Aloe vera da öyle. Yani iki, ikisi de aynı. Doğru. İkisi de böyle şey, kaygan, kaygan bir yapıya sahip.
İçi böyle yumuş şey böyle kaygan. Çok yani.
Evet. Tarlaya gelince tarlada iş bitmez. Ama gelebildikten sonra <laughs> böyle arkadaşlar. Oh. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizler de iyisinizdir inşallah. Biz bu şekildeyiz. Fırsat bulsak bahçede, fırsat bulamazsak markette. Yani herkesin işte kendine göre bir işi var. Annem şurada bir patlıcanım vardı. İki tane patlıcan vardı. Babam şimdi gezerken çiğnemiş, kırılmış. Ona bir tane şey kazık yapayım da yapalım.
Var şurada patlıcan.
Var bak şurada da var. Koparalım bunları. Sen, bak şurada iki tane var. Onları koparayım mı?
Ver onları sen bana. Elindekileri.
Hadi bakalım. Bunları görmemiş babam. Görseydi getirirdi. Şunlar kalsın da. Onlar şey yapar. Bunu alamazsın ama.
Maşallah vallahi bayağı güzel olmuş ha.
Dur.
Onu sığdıramazsın öyle. Neyse.
Neyse. Hadi bakalım. Varsa ben alayım. Aslında bunu burada pişirmek istiyordum ben de.
Almasan olurdu aslında ya. Sonra bir gün şeye suya geldiğimizde pişirdik.
Neyse oğlum. Bak şurada iki tane daha var. Değil mi? Vallahi. Ateşi yakıp közde de çok güzel olur. Kahvaltıyı burada beraber yapsaydık. Sık sık deyip duruyorum ya. Onu yapsaydık, bunu yapsaydık ama dediğim gibi olmuyor hiçbir şey. Gönlüm neler neler istiyor da. Çok sık olmuş benim bamyelerim, o yüzden havasını almıyor. Bir şey yapacağım oğlum ya. Hmm. Şu aralardan birkaç tanesini böğründen keseceğim ben bunu. O fışkırırken bunlar uzar.
Nefes alsın diye.
Nefes alsın diye aynen. Onlar oradan yetişirken bunlar e, yukarı gider. Yoksa bu böyle olmayacak. Bir daha geldiğimizde onu yapalım. Makas getireyim geleyim ben.
Bakın zaten şurası, şuradan baktığınızda bayağı bir sık gözüküyor.
O çok değil. on on beş tanesini o şekilde yapsak nefes alır sanki. Değil mi?
Evet evet. Aralardan birer tane çeksen.
Dur ben şuraya bir kazık kurayım geleyim de. O patlıcanı bayağı vereyim hadi.
Şunları da koyayım ben.
Bunlardan kazık var.
Yazık olmuş o patlıcan. Yarın inşallah kendini kurtarır.
Onu ne yapacaksın?
Orada patlıcan var dedim ya. Kırılma, kırılma değil.
Ha, patlıcana dayak gibi yapacaksın.
Yatmış aynı. Bir bezden yırtalım, ona bağlayıverelim.
Annem hazırlıklı gelmiş zaten.
Ben normalde şuradan sağram falan getirdim. Şunlara dayak kesip çakacaktım. Şunlarla. Hani evden getirmeyelim dediydim. Ama bu sefer de o zaman olmayınca bunu buraya koyalım. Bir daha geldiğimizde <laughs> şunlara dayak yapalım.
Şunlara.
Ama o patlıcan yarın belki kendini kurtarır diye ona çakıverdim oğlum. Oğlum şu, şu, şu kabağı baksana. Dibine taş koydum. Daha yerdeydi. Bu dibine taş koydum. Ama şuraya bir tane çakalım.
Kökü nerede onun?
Kökü şurada.
Ha.
Kazığımızı çakalım. Buna bir destek olsun.
Girmez daha.
Girdiği kadar en azından. Sularken birazcık daha kaktır onu, bastır. Tamam mı? Heh.
Tamam.
Bu buna fayda eder biliyor musun?
Dibine taşı koyuyor onu.
<laughs> Çabudımın ettim ben. Heh.
Aslında dayadı ya onun. Bağlama gerek var mı?
Bakın böyle şöyle. Bir dayak olsun.
Onu kopar abi, orada bak bozuk bir şey var.
Şu patlıcan bozulmuş bak.
Ha.
Yere değmiş suya.
Yere değince bozuluyor mu öyle?
Ya, suyun içinde çamurla beraber olursa bozulur. Heh, bunu arada bir kontrol edelim. Tamam mı? Şöyle doldurdum etrafını.
Mis, tamam hadi.
Tamam.
Bu akşamüstü oldu, şimdi daha eve gidecek. Ballar falan filan derken yemek yapılacak. Daha çok iş var, hadi. Hadi gidelim.
Doğru söylüyorum.
Tamam, yarın ben ona bakarım bir.
Bu sabah burada kalsın mı ki? Yoksa götür getir mi yapalım?
Götür ya, evde de lazım olabilir.
Hadi bakalım. Bamyamızı aldık. Patlıcanımızı aldık. Şurada bir tane turp vardı. Onu da aldık. Hadi bakalım gidelim.
Şurada temiz ot var, onu
Semizler de kaldı ya. Toplayalım diyorduk da. Neyse.
vallahi kaldı.
İyi madem.
Neyse, hadi bakalım. Şurada demin ben kabak gördüm anne. Ona bir baksak ya. Yanda. Bu kabağı ben yanlış gibi gördüydüm. Bunu koparayım mı diye düşündüm. Ama çıtladı. Bak delinmiş şuradan. Dur, koparalım da bir şey yapalım. Kökü sağlam da sapı ama gözü bört olur da. Bak şuradan delinmiş. Gördün mü?
Hmm.
O yüzden içine bir bakalım. Eğer ki içi güzelse bunu tatlı yapalım arkadaşlar. Alagöklü nasıl olacak hem bir denemiş oluruz. Hem şimdi yeni olunca yenir de. Şöyle bayağı da ağırmış. <laughs> Allah.
Şuralar falan yeşil aslında da.
Elhamdülillah.
Yine olmuş gibi ya. Altı falan güzel yani.
Ha, soğuk da gök anne bu. Bak şurada delindiği için bir parmak atalım içine. Çürük çürük. Çürük set mallara veririz. Bir bakarız içine.
Hmm.
Tamam. Hadi bunu götürelim. Ben alayım bunu. Oy. İşte böyle arkadaşlar. Bugün e, videomuzun birini kapattık. Birisini açtık. Aslında tek videoda kalacaktım ama oğlum eniştesini görünce dayanamamış. İkisi iki sohbet etmişler herhalde. Oh, ben de otlarımı kattım. Toparladım yani. Kabağımızı da kopardık. Gidiyoruz eve. Şimdi eve varınca yemeğimizi ancak yaparız arkadaşlar. Mallarımıza bakacağız. Anca yaparız. Bu videomuz böyle olsun. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Götür.
Yavrusu gibi bak nasıl bir şey.
<laughs> Değil mi? Şöyle bebişlerimi böyle tutardım ben böyle. O çocuklarım ya. Ne günler geçirdik de. Onlar da büyüdüler artık.